Onun şimdi görevi ne Gülizar Gül'e bakın.
İşlerimiz çok güzel. Ee, Son dönemdeki e, rağbete yetişemiyoruz. Ee, İşlerimiz çok güzel. Ee, Büyük bir talep görüyoruz. Şark Odası e, e, klasik tanımla e, eskide atalarımızın kullandığı, e, rahatlığı ön planda tutan, pratik, kullanımı kolay, e, yer minderleri ve yastıklardan oluşan bir ev aksesuarı diyebiliriz. Vatandaşların ilgisi çok yoğun. Ee, sebebi kendimce e, mobilya sektöründeki pahalılık olabilir. E, oradaki fiyat artışlarının hızı yüksek olduğundan dolayı e, bizim Şark Odası bundan dolayı fazla rağbet görüyor. Hazır setlerimiz var. Bir de metre üzeri yaptıklarımız var. Hazırlar bin lira bin beş yüz lira arası. Metre üzeri de beş yüz ile bin beş yüz T L arasında değişiyor. Genelde e, sonbahar kış aylarında oluyor. Vatandaşlara e, şunu tavsiye edebilirim. E, Şark Odası'nı tercih etmelerini tavsiye ederim şiddetle şundan dolayı. Mobilya sektöründeki fiyat artışları çok yüksek olduğu için bizdeki e, şark minderleri hem pratik hem kullanımı kolay hem de ucuz olduğundan dolayı bir an önce bu eskiye dönmelerini, eskiye olan e, taleplerini e, yinelemelerini isterim.
Onun şimdi görevi ne Gülizar Gül'e bakın.